Merhaba arkadaşlar. Bugün kanalıma hoş geldiniz. Bugün Cry Baby'imle tanıtım videosu yapıyoruz. Ama o da çok mutlu. Çünkü tabii ki de gözyaşları birazdan akacak. Çünkü o ağlayan bebek. Ben dört yaşı, ben dört yaşındayım arkadaşlar. Çünkü dört yaşına giriyorum. Adım Amine Nur Küçük, soyadım da Küçük. Zaten beni Instagram'dan tanıyorsunuz. Çünkü annemin, annem, annem kanallar yapıyor şu anda. Hmm, ve ben iki kere zaten kanal yapmıştım. Siz görmüştünüz, paylaşmıştım ben. Sonra siz gördüğünüz için Vade'yi Vade'yi de paylaşmıştım. Vade de sizle tanışmak istedi. Çünkü Vade çok heyecanlı bir kız. Popülerden çok tatlı bir hayvan. Ama o çok tatlı. Babaannem hediye etti bana. Çoğusu da çok sevimli bir hayvan. Hayvan. Anladınız mı arkadaşlar? Ve çoğusunuz da beni seviyorsunuz da. Tırtıllar beni seviyor. Aman da çok seviyorum onları. Arkadaşlar, annemin ismi Şeyda, babamın ismi Yusuf. Onlar beni çok seviyor. Ben de onları çok seviyorum. Onlar bende gurur, gurur duyuyor. Ve durun, size bir şey söyleyeceğim. Kardeşimin adı ne biliyor musunuz? Kardeşimin adı Musab. Pembe, iki yaşında. Arkadaşlar, kardeşimin adı Musab ve e, o çok tatlı. O, o çok sevimli ama bazen oyunlarımı bozuyor. Çok yemek yiyor, et sevmiyor. Ben et seviyorum ama balık da sevmiyorum. Ama çorbalar çok seviyorum. Yoğurt çorbası mesela. Mesela tarhana çorbası ve yoğurt çorbası ve mercimek çorbası. Ve anne böreği de çok seviyorum. Çünkü annem bana o kadar kıyamadığı için Cry Baby aldı. Arkadaşlar, ben çok neşeli bir çocuğum. Çok mutlu bir çocuğum. Küçük küçük çocuklarla küçük çocuklarla baş olmayı çok seviyorum. Yağmur mesela var. O minicik bir çocuk. Yani bebek. O o çok yaramaz bir çocuk. Çok hile yapıyor oyunlarda. Çünkü o minicik bir çocuk. O yüzden ben baloncuk almıştım. O da me me diyordu, benim diyordu. O çok hileci bir çocuk.
Ve her zaman ağlıyor. Annesi de senin baloncuğun nerede? Arkadaşlar Yağmur'u şimdi boş verelim. Hmm, annem en çok siyah rengi seviyor. Ben mor ve hmm, mor ve hmm, pembeyi seviyorum. Ve kardeşim ve babam maviyi seviyor. Çünkü onlar en çok mavi takımda. Ve ben ve ben mor ve pembe takımdayım ve annem de siyah takımda. Yani satranç takımı gibi. Anladığınız gibi satranç takımı işte öyle oluyor. Hem babam da satranç takımı öğrendi. Arkadaşlar, siz, ben YouTube kanalı çekmeye başladım. Ve sizi mutlu etmek için, eğlendirmek için. <laughs> Ben şimdi YouTube kanalı çekmek istemiyorum. Çok çok zor. Bütün her şeyi yaptım zaten arkadaşlar. O yüzden YouTube kanalı çekmeye başlamıyorum. Ay, çorabım çıkıyor. Hmm. Arkadaşlar pes etmek yok, ayrılmak da yok. Size birkaç tane oyuncaklarımı tanıtacağım. Bahsetmişim kendimden işte. Bay bay. Bir daha sizde YouTube kanalı yapacağım. Arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi bir çanta kafesi var. Hem baykuşu da var. Baykuşu içeri sokuyorsunuz. Kapağını da kapatıyorsunuz. Hmm, sonra taşıyorsunuz. Eve şu anda evde kafeste durmayı çok seviyor. Çünkü o kadar dayanamıyor ki. Çok seviyor kafesleri. O yüzden baykuşuma abone atın. O da abone istiyor sizden arkadaşlar. Ve kafesine de abone atın. Çünkü o her yerine kafes istiyor. Her yerine abone olmayı istiyor. Çünkü dünyanın en abonecisi bu. Bu Tarık'ın en oğlu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada bir sahibi var. Bu da onun arkadaşı. Yani gördüğünüz gibi evin sahipleri bunlar. Yani size şimdi banyoyu tanıtmak istiyorum.
Şunları yatırayım. Bunları annem bana genelde oyuncakçıdan almadılar. Genelde doğum günümde aldılar ve karşıma da araba pisti aldılar. Bakın gördüğünüz gibi banyo burası. Mutfakta gördüğünüz gibi burası dolap da var. Dolabın içinde şeyler var, yemekler var. Küçük küçük yemekler var. Merdivenleri de düzelteyim. Musab benim evime bayıldı ve evimle oynamayı çok seviyor. İnanılmaz çok seviyor evimle oynamayı. Ama ben ona izin vermiyorum zarar verecek diye. Ama neyse ki çok zarar veriyor. O yüzden burada minik minik sandalyeler var. Sahipleri buna oturuyor. Çok tatlı sandalyeleri var. Şimdi size arkasını tanıtmak istiyorum. Bakın şimdi gördüğünüz en güzel dışarı. Gördünüz mü? Çok güzel salıncağı da var. Gördünüz değil mi? Burada havuzu da var meğersem. Bakın üst katını size hiç göstermedim. Bakın üst katına. Gördünüz mü? Üst katlı bir ev. Bakın burada yukarı çıkıyor asansörde. Bakın. Böyle dönüyor bir de. Gördünüz mü? Bakın. Hareket ediyor her şeyi. Bakın arkadaşlar. Merdivenler. Bakın çıkın. Arkadaşlar benim kardeşim gördüğünüz gibi yerime oturdu. Çok haylaz bir çocuk bu. Ama birazcık çok tatlı. Bakın gördüğünüz gibi kıvırcık saçları var. Hmm, bir de bu göbek marula benziyor. Ama çok tatlı. Ben onu çok sevdim. İyi ki kız kardeşim de olacak o zaman da. Çok tatlı. Ama çok kedi gibi, kedicilik oynadık biz iki kere.
Anne.
Ay beni oturuyor şu, beni oturtturuyor şu anda.
Anne. Anne.
Ne kadar haylaz bir çocuk olduğunu gördünüz.
Ama ne kadar tatlı.
Hadi kucağıma ver.
Anne. Anne.
Gel burada yiyelim.
Anne.
Arkadaşlar kısa bir video çektik ve odamı tanıttım ve kendimi tanıttım.
Oo.
Oyuncaklar tanıttım. Ve şu anda veda ediyorum size.
Wow.
Görüşürüz.
Aa arkadaşlar, ayrılmak yok. Odamı tanıttım. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın ve kendi tanıtmamı beğenmeyi ve abone olmayı ve ters evlere gitmeyi unutmayın. Biz ters eve gitmiştik. Orada çok eğlenmiştik ama. Görüşürüz.